Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte araba çanak oynayacağız. Araba çanak diye soruyorsanız lan bugün şarkı yapacağız lan. Bugün şarkı yapacağız. Her şeyi çaktım fark ettiyseniz. Her yerden gösterilir değil mi? Ben bunu buraya koyayım. Lafı daha fazla uzatayım mı lan ben? Uzatayım mı? Uzatmama gerek yok. Hep unutacağım size. Hep unuttuğumu mu zannediyorsunuz? Ulan kamera nerede, ben buraya nereye bakıyorum? Kamera nerede, ben nereye bakıyorum? Bakın arkadaşlar. Bugün günlerden şeydi. Şarkı günüydü. Yarın efsane video. Pazar günleri şarkı. Pazartesi günleri video. Hop. Bu şarkı Fenerbahçe ile Galatasaray, Trabzonspor'a benzer bir şey değil. Öyle Fenerbahçe'ye bir şey benzer bir şey değil. Yani takım rap savaşları yapmayacağım ben. Normal şarkı yapacağım. Ama takım rap savaşları gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. Belki arada takım rap savaşları da geçebilir. Nereden bileceğiniz benim şarkım. Nereden bileceğiniz lan benim şarkım bu. Ben lafı daha fazla uzatınca sinirleniyorum. Malum. Yarın doğum günümdü. Dün doğum günümdü benim. Benim doğum günümde hediye alanlara selam olsun. Çok güzel hediyeler almışsınız. Teşekkürler. O zaman ben şarkıya geçeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı, bildirim açmayı, abone olup like atmayı, hepsini yapın. <laughs> Bakın bir hareket var. Evet arkadaşlar. See you later. 1, 2, 3, 4. Gel bana gö. Benim beni bang bang. Şimdi video başlıyor. Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe deme geçme. Fenerbahçe, Fenerbahçe deme deme geçme. Düştük kalktık, düştük kalktık, düştük kalktık, düştük kalktık. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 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 3. 1, 2, 3, 4, dökülmeyi 4. 1, 2, 4, dökülmeyi 4. Şimdi yeni şarkımla başlıyorum. Ben döküldüm ama kalktım. Hepinize paparazzi gibi baktım. Ben paparazziye razı olmak kolay mı sanki? Ya razı olmak kolay mı sanki? Oh güzel bir kanki. Oh güzel bir kanki. Oh güzel bir baba. Ee. Şimdi ben susuyorum, lafı kendime bırakıyorum. Hayat bilgisi öğrenmek, bebek oyuncağı beslemek. Bu suyu görüyor musunuz? 1, 2, 3. Gitmedi ama ben bunu bitireceğim. Öbür videomda bekleyeceğim. Tamam mı? Hey, wait, wait. Su döküldü arkamdan, bu nasıl fake, fake, fake. Su döküldü arkamdan, bu nasıl fake, fake, fake. Ama bu fake, bunu fake, bunu fake. Döküldü baba, kalktım. Paparazzi gibi alıştım. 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 Şarkı mı yapıyorsun? Yeni şarkı çıkarttım beyler. Yediler bana ezikler. Şimdi kendilerine baksınlar. Galatasaray'ı yenerler. Galatasaray'ı yenerler. Galatasaray'ı yenerler. Nasır'da 2-1 öde ettik. 2-1 nasırlar geçtirdik. 2-1 nasırlar geçtirdik. 2-1 nasırlar geçtirdik. 2-1 nasırlar geçtirdik. Size nasıl eklendik? 3-0 yediniz. 2-0 yediniz. Her şeyden çok yediniz. Yıkılmadık ya biz pes etmedik. Yıkılmadık biz pes etmedik. Yıkılmadık biz pes etmedik. Gönder gelsin demedik. Çünkü biz Fenerbahçe'yi sevdik ya. Ya paparazzi ya ya Üzü kanki ye ve Kemal abi he ho Bebelaki. Bebelaki. Bebelaki hop Bebelaki. Görüyor musun sen beni kanki? Burada poşet var ya. Dikmeye bak ya. Ya güzel mi sandın be bana? Bana aldırış yaptın. Görüyor musun? Alıyor musun? Satıyor musun? Alıyor musun? Belli yok. Belli yok. Gel daha öyle. Hepinize tok. Abiniz tok. Abiniz tok. Stop stop stop. Abiniz tok. Abiniz tok. Stop stop stop. Puy.
Bu ne? Bu ne? Bu ne be? Bu ne? Bu ne? Bu ne be? Arkadaşlar bu ne be? Bu ne be? Bu ne be? Arkadaşlar Fenerbahçe bu ne be? Paparazzi be bu ne be? Paparazzi'nin kardeşi. Paparazzi'nin kardeşi. Paparazzi'nin kardeşi. Kardeşi Uzi kanki. Uzi kanki. Uzi kanki. Uzi kanki. Uzi kanki. Uzi kanki.